Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'nın seçilmesini sağlayan vaatlerinden biri iklim değişikliği konusunda adım atılmasıydı. Bundan yıllar sonra bu adımın yolunu gözleyenlere Obama müjdeyi verdi. Amerikalı lider kömür ve termik santrallerinin emisyonlarının kontrol altına alınmasının yanı sıra yenilenebilir enerji projelerini de destekleyeceğini söylüyor.
Eylemciler kapsamlı bir iklim politikası istediklerini söylüyor. Başkanları da uzun süre önce yapılmış bir seçim vaadini artık hayata geçireceğini söylüyor.
You should all take off your jackets.
Hem de yılın en sıcak günlerinden birinde.
The question now
Şimdi düşünmemiz gereken şey geç olmadan bu konuda harekete geçip geçmeyeceğimiz ve buna verilecek cevap sizin çocuklarınıza ve torunlarınıza bırakacağınız dünyayı belirleyecek.
and how we answer will have a profound impact on the world that we leave behind, not just to you, but to your children and to your grandchildren.
Başkanın planı ülkedeki termik elektrik santrallerinin karbondioksit emisyonlarının sınırlandırılması üzerine kurulu. Hedefler belirlenmediyse de Çevre Koruma Kurumu'na verilen talimatlar, eyalet yönetimleri ve sektörlerle ortak çalışmalarla planlar hazırlanması yönünde.
The president is for the first
Başkanımız ilk defa iklim değişikliği konusunda azimle harekete geçiyor. Başkanlık konuşmasında kongrenin bu konuda bir şey yapmaması durumunda kendisinin yapacağını söylemişti. Bu yüzden çok heyecanlıyız.
pick and choose what he can do.
Yenilenebilir enerji konusunda da büyük adımlar söz konusu. iki bin yirmi yılına kadar altı milyon eve yenilenebilir enerjiyle elektrik sağlanması için kamu alanlarına düşünülen projeler desteklenecek. Başkan istekli herhangi biriyle çalışabileceğini söyledi.
I'm open to all sorts of new ideas,
Her türlü fikre açığım, istihdam ve büyüme sağlayacak daha güzel fikirler de olabilir.
maybe better ideas, to make sure that we deal with climate change in a way that promotes jobs and growth.
İklim değişikliği sorunu kimsenin tek elinde değil.
Nobody has a monopoly on what is a very hard problem.
Ama bunun bir sorun olduğunu inkar edenlere karşı sabrım yok.
I don't have much patience for anyone who denies that this challenge is real.
Dünyanın yassı olduğunu düşünenlerin toplantı yapmasını bekleyemeyiz.
We don't have time for a meeting of the Flat Earth Society.
Bu, Obama'nın bu konuda attığı en cesur adımlardan biri olsa da kazanma garantisi yok. Zira destekçileri söylediklerini beğense de kendisi hem yasal hem de siyasi muhalefetle yüzleşmek zorunda kalacak. Başkan konuşmadan bile kongrede muhalefet rüzgarları esmeye başlamıştı.
Declaring a war on coal is tantamount to declaring a war on jobs.
Kömüre karşı bir savaş açılması istihdama karşı savaş açılmasıyla aynı şey.
It's tantamount to kicking the ladder out of many Americans struggling in today's economy.
Bu, ekonomik zorluk çeken Amerikalıların yüzünü kara çıkarmaya eşit.
Obama yönetimi henüz Kanada ve Amerika arasında bitüm zift taşıyacak tartışmalı Keystone boru hattının son evresi için onay vermedi. Ve başkan şimdi bu son evrenin daha fazla karbon kirliliği yaratmaması durumunda onaylanacağını söylüyor. Başkanın düşünceleri de bu yüzden kimilerine göre belirsiz, kimilerine göre ise büyüleyici.